Sizlere nasıl şu arka planı yaparsınız bunu göstereceğim. Ee, arkadaşlar e, öncelikle buraya Yohra yazıyorsunuz. Bakın hemen Yohra yazıp şu e, insan simgesine tıklıyorsunuz ve bu profile geliyorsunuz. Bakın şöyle kafası olmayan beyaz kıyafetli birisi. Burada alta iniyorsunuz. Bakın burada favorites var. Burada hemen favorites'e tıklıyorsunuz. Bakın favorites'e tıkladık. Ee, bakın burada bir sürü, bakın bir sürü fotoğraf var arkadaşlar. Arka plan var. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi de çok güzel. Durun şöyle bir sayfa daha göstereyim şöyle. Hemen bir sayfa daha gösterip hemen nasıl yapacağınızı söylüyorum. Bakın bu ha burada yokmuş arkadaşlar. Şimdi e, mesela ben şunu beğendim. Bir dakika. Ben geri gidelim. Bakın mesela ben bunu beğendim. Bunları yan sekmede açıyorum hepsini. Bakın. Veya tek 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 yapmayın bence. Tek tek yapmak pek iyi değil. Ve bunu sondan yapmanız gerekiyor sanırım. Ben e, sondan hemen yap yapacaktım ama e, çok uzun sürer video diye. Şu anda yapmayacağım ben. E, bakın arkadaşlar bunu sondan başa doğru yapıyorsunuz. Ee, arkadaşlar sonra bu profilinize geliyorsunuz. <clears throat> Buraya geldikten sonra hemen inelim aşağı. Bakın ben yapmaya çalıştım. Şu şunu yapmıştım arkadaşlar. Bunu yapmıştım ama şurayı biraz hatalı yapmışım. Sanırım sondan e, ben ilk baştan başlamışım sanırım. Bakın aynen sondan başlamanız gerekiyor. Sondan başa doğru yapıyorsunuz. Ve e, şöyle bir görüntü, tamamı görüntü olacak arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Video bu kadardı. Ee, daha fazla böyle bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.